Günaydın.
Geldim Mehmet.
Günaydın Melisa.
Günaydın.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Ee, hazır mıyız tedaviye?
Sen yanında olacaksan eğer.
Ben zaten onun için geldim. Mert, hadi biz doktor alıp gelelim.
Savaş sen gitme, haber verir Mert. Sen burada kal benimle.
Melisa, ben hemen geleceğim doktor çağırıp, tamam? Merak etme.
Tamam.
Neyse ki durum umut verici. Biraz gayret gösterirsen kısa sürede iyileşirsin Melisa'cığım.
Savaş olmasaydı zor olurdu.
Savaş her zaman yanında olmayabilir. Yine de gayret göstermen gerekir tek başınayken bile.
Bunun için geldiniz değil mi Rana Hanım? Savaşı benden uzaklaştırmak için. Ama bunu yapamayacaksınız, bunu bilin.
Öyle bir niyetim yok Melisa'cığım.
İyi. Çünkü Savaş neden olduğu şeyi telafi etmek istiyor. Siz de buna engel olmazsanız sevinirim.
Savaşı suçlaman hiç doğru bir şey değil. Bu bir kazaydı neticede, öyle değil mi?
Hayır, Savaş'ı suçladığımı nereden çıkartıyorsunuz acaba? Onun suçlu olmadığını biliyorum. Kendini suçlayan o ama. Eğer benimle ilgilenmek ona iyi gelecekse ben de buna engel olmayacağım. Siz de şansınızı zorlamazsanız iyi olur.
Tekrar geçmiş olsun.
Bana acıdığın için buradasın değil mi? Kazadan kendini sorumlu tuttuğun için.
Saçmalama, acımak falan yok. Evet, ben sorumluyum. O yüzden iyileşene kadar, sen ayağa kalkana kadar buradayım, yanında. Başka bir yerde olmak istemiyorum.
Ya ayağa kalkamazsam Savaş?
Ayağa kalkamazsam diye bir şey yok Melisa. Bak doktor duydun. Ne güzel şeyler söyledi. Böyle düzenli egzersizle her şey iyi olacak.
Peki ben iyileşince, yani her şey eski haline dönünce hayatımız da eskisi gibi mi olacak?
Vallahi benim hayatımda hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Doğru. Çünkü Nazlı gitti.
Nazlı gitti. Neyse bunları konuşmasak artık.
Biz ne olacağız peki? Bir daha hiç eskisi gibi olamayacak mıyız?
Melisa, bizim şu an düşünmemiz gereken tek şey senin iyileşmen. O yüzden şimdi dinlen. Sırası değil bunları konuşmanın.
Anladım, hiç ihtimalimiz yok yani.
Zorlama istersen beni.
Tamam, özür dilerim. Anladım.
Savaş, bana bir bardak su verebilir misin? Rahat ol, gerçekten senden hiçbir şey beklemiyorum. Hatta şu an burada yanımda olmana da gerek yok.
Saçmalama artık. Dur yardım edeyim, dur.
Sağ ol.
İkisi çok ayrı şeyler. Ben burada kalmayı sana borçluyum. Kaza benim yüzümden oldu.
Savaş kazaydı. Yani bana hiçbir şey borçlu değilsin. En azından borçlu olduğun şey bu değil.
Ne başka?
Doğrulmama yardım eder misin? Korkma Savaş, ben yarım kalan şeylerden hoşlanmam. Bana olan borcum buydu işte.
Melisa sen ne yapıyorsun ha?
O seni sevmiyor işte. Ya sevmiyor, anla artık bunu. Bunu sok kafana Nazlı. Yeter artık, ona kızma. Sana kızmayı bırakacağım ben. Sana kızmayı bırakacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.